Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel pratik bir kahvaltılık tarifim var arkadaşlar. Ee, hemen size malzemeleri öncelikle sayayım. Yarım paket yaş maya kullandım bunun için. bir su bardağı ılık süt, bir küçük kase rendelenmiş kaşar peyniri, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı un, iki yumurta ve sebze karışımı var şöyle. Ben önceden hepsini hazırladım. Bunun içerisinde arkadaşlar soğan, havuç, pırasa e, ilave ettim. Siz istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Baharatlarım var. Şimdi öncelikle sütümü bir e, kasemin içerisine alıyorum. Ilık süt olması olursa daha iyi olur. Bunları şöyle güzelce çırpıyorum. Çok pratik, çok basit, çay demleninceye kadar hazırlayabileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Ee, mutlaka yapın, tavsiye ediyorum. Değişik bir tarif arıyorsanız tam size göre diyebilirim. Bir yemek kaşığı şekerimi ilave ettikten sonra tekrardan bunu karıştırıyorum ve unumu yavaş yavaş üzerine ekliyorum. Daha sonra iki yumurtamı şöyle ilave ediyorum. Bunları da şöyle güzelce bir çırpıyorum. Sıvı yağımı da ilave ettim. Bu arada görüyorsunuz sürekli çırpıyorum topaklanmaması için. Unumun diğer kalan yarısını da ilave ediyorum. Az bir şeye de şöyle kıvam vermesi için su ilave ettim. Siz kıvamını buna göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Tam istediğim kıvama geldi. Şimdi arkasına sebze karışımı ilave ediyorum. Bunun içerisinde iki tane yeşil soğan, bir tane rendelenmiş havuç, bir tane pırasa ilave ettim ben. Siz isterseniz başka istediğiniz sebzeleri de koyup ilave edebilirsiniz. Şimdi arkasına baharatlarını ilave ettim. Pul biber, tuz koydum. Ve kaşar peynirini de ilave ettim. Tekrardan bunları şöyle bir karıştırıyorum. Kahvaltıya tam değişik bir tarif arıyorsanız tam size göre bir tarif, gerçekten muhteşem güzel bir tarif oluyor. Mutlaka yapın, deneyin diyorum. Hamurumu kabarması için üzerini folyo ile kapattım, bir kenara aldım. Görmüş olduğunuz gibi hamurum güzelce kabardı. Şimdi bunları pişirmeye geçiyorum. Bir tavamı güzelce sıvı yağ ile yağladım. Ben burada e, krep tavası kullandım. Bir kepçede yapmış olduğum harçtan içerisine koyuyorum.
Şöyle güzelce hepsini tavama yayıyorum arkadaşlar. Arkalı önlü bunu güzelce pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kabardı, fosur fosur oldu. Arada bir de kontrol ediyorum tabii altı pişmiş mi diye. Tekrardan bunu çevirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu ölçülerden tam üç tane çıkıyor arkadaşlar. Gayet de doyurucu bir tarif. Mutlaka yapın, deneyin. Ee, bana da yorumlarınızı atın arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi hepsini aynı şekilde, e, tekrar ederekten yaptım. Şimdi size içini açıp göstereyim arkadaşlar. Daha çok sıcak. E, buharı üstünde gerçekten, e, şöyle açıp göstereyim. Peynir de ne kadar güzel sünüyor arkadaşlar. E, tarifimi buraya kadar beğendiyseniz, izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.